Merhaba güzel insanlar. YouTube'da videoların altına yapmış olduğunuz yorumları sürekli okuyup cevaplıyorum. Ürün listesini de bildiğiniz üzere bu şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Alabildiklerim oldu bugüne kadar. Gelecekler var derken liste göründüğü üzere birazcık kalabalık. Hatta yorumları not aldım. Şöyle bir not defterim var. Bitirdiklerim üstünü çiziyorum bu şekilde. Yine notları böyle güncellerken bir yorum dikkatimi çekti. Bu kasa öğrendiğim kadarıyla tam bir ay önce Türkiye topraklarına giriş yapmış. Çok yeni full tower bir kasa. Bir diğer öğrendiğim şey ise bizim İsmail'in kasanın içerisine sığabildiği. Uğur, yardım lazım. Evet, Zofos Ultra ile bel fıtığı seansına az daha ben de giriyordum. Kutudan çıkartmadan önce ağırlığı 20 kilogram. Çıkarttığınız zaman 17.6 kilogram civarına düşüyor. Bu yanlış anlaşılmasın boş hali. İçine komple bir setup kurmaya çalıştığınız zaman ekran kartı, anakart, güç kaynağı falan sıvı soğutma derken 32-36 kilogram arasını falan çıkabiliyorsunuz. Maalesef full tower kasaların doğası gereği olması gereken şey bu aslında. Hepsi ağır, hepsi hantal. Aslında bunun başlıca sebepleri de var. Birincisi malzeme yapısı. Yani içerisinde ne kullanılmış? Bu kasada 1 mm kalınlığında çelik, 4 mm kalınlığında temperli cam olduğunu görüyoruz. Kasaya bu braket sayesinde ise 10 adede kadar depolama alanı takabiliyoruz. Bir nevi server kurup işte depolamaları bu şekilde ayırmak isterseniz pratik. Genellikle full tower kasalara baktığımız zaman çok olmayan bir özellik aslında. Ben bu kadar disk depolama alanını çok fazla full tower'da deneyimlemedim açıkçası. Ancak şöyle bir detay var. Ekran kartınız çok uzunsa eğer oradaki içine taktığınız braketlere değme ihtimali var. Braket olmadığı zaman GPU uzunluğu 540 mm, braketi taktığınız zaman 370 mm'ye kadar düşüyor. Ancak bu 10 katlı braketin olmadığını varsaydığınız zaman hemen alt kısımda bir disk yuvası daha var. Buraya 4 tane daha disk takabiliyorsunuz. Aslında alt taraf bile yeterli konumda çünkü hani çok fazla verinizin olduğunu düşünelim. 10 TB'lık 4 tane hard disk taktığınız zaman 40 TB'lık kocaman bir alan yapıyor zaten. Kasanın büyüklüğünü birazcık açmak isterim. Buradaki ekran kartı RTX 4070 Ti 3 fanlı. Kalan mesafe 16 santim civarında. Yani neredeyse arada kalan mesafeye tek fanlı bir ekran kartı daha sığabilecek durumda. İşi birazcık daha değiştirelim. Dünya üzerindeki şu an en büyük ekran kartı olan RTX 4090'ı taktığımız zaman daha oturaklı ve daha dolgun bir görüntü oluşuyor. Zaten bu tarz kasalarda hak ettiği görüntü bu olmalı aslında. Daha küçük ekran kartı taktığınız zaman tabiri caizse biraz cücük gibi oluyor. Yani çok yakışmıyor. Ancak ona rağmen yine kapladığı alan sadece 36 santim. Kasanın ön paneli normalde bayağı mesh. Yani böyle kenara çizikler atılmış, orta kısımları boş. Fakat ön tarafta plastik mıknatısı bir aksam var.
Onu taktığınız zaman mesh panel birazcık kapanıyor. Açıkçası hem görüntünün güzel olması hem de öndeki havayı daha rahat bir şekilde içeri çekmek amacıyla oradaki ben mıknatıslı arkadaşı çıkarttım. Böyle daha güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu sayede hem görüntü hem de hava sirkülasyonu daha sağlıklı sağlanabiliyor. Yani olmasa da olur. Bu arada şunu diyebilirsiniz. Toz filtresi yok nasıl olacak diye aklınıza geldiği zaman fanların hemen arkasında bir tane toz filtresi zaten var. Önden çekmiş olduğu havayı arka taraftaki toz filtresine yapışarak tutuyor orayı. Bu arada ön paneldeki bu sert mizaçlı görünüm aynı zamanda sert plastikten oluşuyor. Biraz böyle demir veya metal görünüm havası var ama sert plastik olduğunu belirteyim. Bağlantı portlarına baktığımda soldan sağa doğru power, kulaklık girişi, Type-C, iki tane USB 3.0 ve reset ile LED tuşu bulunuyor. Gayet yeterli. Yani ne eksik diye baktığım zaman yani şu da olsaydı diyebileceğim bir port açısı yok. Kasanın içerisine ben 120 mm'den oluşan toplam 12 adet fan taktım. Soğutucu buna dahil. Altta 2 adet 120 mm takılabiliyor. Öne 4 adet 120 veya 3 adet 140. HDD braketini çıkarttığınız zaman oraya da 3 tane 120 taktım. Böyle bir görüntü oluştu. Ekran kartını işin içerisine dahil edecek olursak o 3 tane fanı şu an kasanın içerisinde toplam 15 tane fan var. Radyatör desteğine baktığımız zaman üst tarafa 480 mm'ye kadar sıvı soğutucu takabiliyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken kısım şu bölümdeki radyatörümüzün kalınlığı. Yani 30 mm'ye geçmemesi lazım 480 takabilmek için. Aynı şekilde ön tarafa da 480'e kadar takabiliyoruz. Tüm bunların dışında eğer ki sıvı soğutma kullanmak istemezseniz, hava soğutma kullanmak istediğiniz diyelim ki temperli cama değmemesi için 190 mm'ye kadar CPU soğutucu desteği var. Ama bu tip kasalarda ne kadar çok hava soğutma kullanılır tartışılır. Sıvı soğutma en garantisi. Her ayrılan bölümde de toz filtresi olduğunu görüyoruz. Üst, ön ve alt olmak üzere toplam 3 tane ayrı toz filtresi mevcut. Şimdi size arka panelde kasa üreticilerin neden atladığını anlamadığım bir detaydan bahsetmek istiyorum. Kablolama normalde bu şekilde değil mi? Bakıyorsun böyle nizami gibi toplanmış. Ama her ne kadar nizami görüntü oluyor olsa bile yani kablo sonuçta görünüyor değil mi? Orada birbirine geçmiş bazıları klipler atılmış falan derken olabildiğince toplu ve düzenli görünmeye çalışsa da bir müddet sonra ya olmuyor be abi diyorsunuz kendi kendinize. Şunu net olarak söyleyebilirim. Kablo her zaman çirkin bir görüntüdür. Ama böyle üzerine saatlerce uğraşıp vakit harcarsanız, nizami şekilde yaparsanız tabii orası başka. Onu çok fazla insan yapmıyor. Zaten pek çok kasada bu duruma müsait olmadığından dolayı o tarafı geçiyorum. Bir de şimdi bakın bu metal kablo kapatıcı bir anda arka kablolamayı başka seviyeye çıkartıyor. Full tower kasaların aslında pek çoğunda bu olmadığını söyleyebilirim. Şahsi görüşüm hepsinde olması lazım. Ek bir maliyet tabii ki ama Raijintek'te var. Diğerlerini farksız kılan veya bunu koymasak da olur dedikleri şey ne abi? Zaten full tower bir kasa yapmışsın. Maliyet veya masraf konusunda bu kasayı alacak bir insanın içerisine koyacağı donanımı düşündüğümde bunda maliyetini karşılayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ön tarafa döndüğümde kasaya isterseniz ekran kartını dik olarak takabiliyorsunuz. Bu şekilde binlerce TL para gömdükten sonra ekran kartını baş aşağı koyup sonra bunu dik olarak çevirmek olaya farklı bir görüntü kazandırıyor. Şimdi sorarım size. Az önceki gibi baş aşağı görünüm mü yoksa bu şekilde Vertical holder kullanarak dik takmak mı? Yani şahsi görüşüm tabii ki tartışmasız bu derim. Kasada mesh alan oldukça fazla. Ön panelden alınan hava buradaki 3 egzoz fanından, radyatörden ve arka egzozdan dışarıya atılıyor. Aradaki mesafe ise fanların hava üfleme şiddetini net şekilde hissettirdiğini düşünüyorum. Bunu da videonun içerisinde size göstermek amacıyla olabildiğince şeffaflaştırmaya çalıştım. Umarım net belli oluyordur. Zofos Ultra'nın içerisinde kurduğum sistemin performans testlerini de tabii ki yaptım. Last of Us'ta RTX 4090 ve 7900X3D ortalama 59-60 derece seviyesinde çalışırken anlık 340 Watt civarı ekran kartı güç tüketiyor. Fanların sayı olarak etkisi tabii ki burada yüksektir. Ancak benim de istemiş olduğum şey bu. Üst seviye sistemlerde ısınmayı kabul edemem. Buna kasa performansı da dahil. Düşünsenize binlerce TL para verdiniz, işlemci ısınıyor. Hadi bir daha bununla uğraş. Olmaz. Kasayla vakit geçirmiş olduğum bu 10 günlük süre zarfı içerisinde toplam 13 tane oyunu deneyimlemeye çalıştım. Bu grafikte ise hepsinin ortalama, maksimum ve minimum sonuçlarını görüyoruz. 7900X3D 420 mm sıvı soğutucu ile beraber en yüksek 71 dereceyi gördü. Ortalaması 65. RTX 4090 ise işlemciye göre bir tık daha serin durumda. En yüksek 67 dereceyi gördü. Ortalaması 59 derece seviyelerinde. Oyun testinin dışında sistemdeki işlemciye Furmark testini de tabii ki uyguladık. 420 mm Arctic sıvı soğutma gerçekten başarılı çalışıyor. Onu da ayrıca söylemek lazım. Genelde bu testlerde üst seviye CPU'larda 90 dereceleri rahatlıkla görüyoruz. Ancak en yüksek 79.5 derece seviyesinde kalıyor. Aynı testin Furmark versiyonundaki GPU'yu çalıştırdığım zaman RTX 4090 burada anlık olarak 495 Watt güç çekiyor anlık. Sanırım bu şimdiye kadar görmüş olduğum en yüksek güç tüketim seviyesi. Oyunlarda bu kadar fazla tabii ki güç tüketimi olmuyor, söz konusu değil. Ama bu test süresince maksimum 65 derece ekran kartı sıcaklığına ulaştı. Şimdi kasanın içerisinde toplam 15 tane fan var demiştim. Çalıştırdığınız andan itibaren o kalkış modu size bir geçiyor böyle. Belki siz 15 yapmazsınız. 10 tane yaparsınız. Belki 8 tane, bilmiyorum. Ama ne kadar fan takarsanız desibel seviyeniz o kadar tabii ki yükselecektir. Şimdi desibel ölçerle temperli camlı, camsız ve iç kısımda olacak şekilde 3 farklı senaryoda nelerin değiştiğini kulağımızın aşina olacağı şekilde dinleyelim. İşi grafiğe döktüğümüzde oyunlarda en yüksek Alan Wake ve Last of Us oynarken 54 desibele ulaştım. Desibel ölçer burada dikkatinizi çekmek isterim, kasanın dışında klavye hizasında. Yani benim kulağımın duyabileceği hizaya yakınlaştırmaya çalıştım. Arkasından Rust ve Cyberpunk'ta 2 desibel daha az ses performansına ulaştık. Tablonun genel ortalaması burada 50 desibel civarında seyretti.
Ve böylece Raijintek Zofos Ultra isimli kasanın performanslarına değinmeye çalıştım değerli dostlar. Açıkçası yani böyle bir sistem kurma niyetiniz varsa server mantığında olur, biraz daha üst seviye makine toplama mantığında olur. Bu kasalar çok gösterişli, aynı zamanda çok büyük ve hantal kalıyor. Yani tek başınıza samimi söylüyorum kaldırıp bir yerden bir yere götürmek bel konusunda problem oluşturabilir. Bir kere bu kasayı koyduğunuz zaman kemik gibi orada koyacaksın abi, duracak. Böyle sürekli hareket ettir, indir kaldır zor. Ben bile burada çekim yaparken çoğu zaman Uğur'dan destek aldım. Sağ olsun geldi, beraber indirdik kaldırdık. Bu süre zarfı içerisinde dikkat etmek gerekiyor. Onun altını bir çizeyim. Bunun dışında full tower kasaların fiyatları maalesef Türkiye'de 10, 12, 14, 16, 20 seviyelerine kadar çıkıyor gidiyor. Burada Raijintek'in fiyatına baktığım zaman 7299 TL civarında seyrettiğini görüyorum. Yani aynı bantta full tower kasalar da var ama geneli daha üst seviyelerde fiyatlandırılmış. O yüzden fiyat performans konusunda Zofos Ultra'nın kaldığını söylemem lazım. Bir diğer keşke olsaydı dediğim yer, içerisinde hiç fan çıkmıyor. Full tower kasaların sanırım birazcık yani üretiliş amacından dolayı adamlar koymak istemiyor mu yoksa biraz daha böyle özelleştirme imkanı çok yüksek olduğu için hiç koymadan siz kendiniz mi yapın mantığında hareket ediyorlar bilmiyorum ama en azından ön tarafta 3 tane fan olsaydı çok tatlı olur diye düşünüyorum şahsen. Ve son olarak işin özetine baktığımda disk depolama alanı çok yüksek. Braketi takmak isterseniz orayı doldurmak epey bir maliyet alabilir diye düşünüyorum. Belki de elinizde bu kadar disk vardır. Temperli camın 4 mm olması diğer arkadaşlardan biraz daha ayıran en önemli unsurlardan bir tanesi. 1 mm civarında da çelik kullanılmış. Onun altını tekrardan çizmekte fayda var. Benim ise en çok hoşuma giden kısım arkadaki kablolama detayıydı. O metal braketi oraya koyduğunuz zaman her şey tertemiz bir görüntüye çıkıyor. Bunun bütün kasa modellerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani tabii ki giriş seviyelerde olmayabilir ama en azından plastik bile olsa orayı kapatabilecek şekilde orta üst segment kasaların hepsinde olması lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki inceleme videomuzda hangi kasayı, hangi modeli burada beraber değerlendirelim. Bu kasayla alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.